Asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz. Bir G sınıfı öğrencisi Defne Bodur ve Nehir Karaaslan'ı bugün on dokuz Mayıs şiirini okumaları için buraya davet ediyorum. on dokuz Mayıs Bayramı Atatürk verdi bizlere en güzel armağanı. Millete kutlu olsun on dokuz Mayıs Bayramı. Dikelim en tepeye ay yıldızlı bayrağı, millete kutlu olsun on dokuz Mayıs Bayramı. Haydi herkes törene, dolduralım alanı, millete kutlu olsun on dokuz Mayıs Bayramı. Atatürk gençliğe verdiği değeri şu sözlerle ifade ediyor. Sizler yani yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği gaye bizim yüksek idealimizi durmadan, yorulmadan yürüyecektir. Şimdi bir de sınıf öğrencisi Yahan Bir Aksoy'u bir gemi yanaştı Samsun'un şiirini okuması için buraya davet ediyorum. Ay tövbe bismillah. Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kıyı, çapası takası. Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin açısından bir duman. Duman değil bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bugünden atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Kalkıp ayağa, selam, ay, selam vererek Anadolu çocuklarını çıkartan komutan Karadeniz'in halini görmeli.